Evinizde yumuşacık üç gün dahi bayatlamayan sandviç ekmekleri nasıl yapılır? bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ekliyoruz. Malzemelere kesinlikle mutlaka ılık olmasına özen gösterelim. bir buçuk yemek kaşığı dolusu toz şeker, bir paket kuru instant maya ekliyorum. Maya aktif olana kadar biraz karıştırıp üzerine elli gram kadar tereyağı ekliyoruz. Tereyağını da mutlaka odasında yumuşamış olmasına dikkat edelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz kendi damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Unun bir kısmını ekliyoruz. Şöyle bir iki su bardağı kadar. Sonrasında malzemelerin güzelce karışmasını sağlıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu mısır nişastası kullanıyorum. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Geri kalan unu da yavaş yavaş ekleyerek elimize yapışan yumuşak esnek bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Tabii ki sizlerin un markanıza göre değişiklik gösterebilir. Hamur toparlandıktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve sonrasında hamuru elimize yapışmaması ve bırakması için üzerine kapatıyorum. Toplamda bir saat kadar mayalandırıyorum. Maya kokusu çıkması için yoğurma kasesinde yoğurup bezelere bölüyorum. Toplamda on bezeye böldüm. Sizler daha büyük sandviç ekmeği istiyorsanız sekiz beze yapabilirsiniz. Unlanmış tezgahımda bezeleri alıyorum ve üzerine buzdolabı poşeti kapatarak yaklaşık on beş dakika dinlendiriyorum. Ve sonrasında ufak pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve bu yöntemle katlama işlemini yapıyorum. Uç kısımlarını da burada güzelce birleştiriyorum. Böyle ince olmasına bakmayın, sonrasında çok güzel kabaran sandviç ekmekleri oluyor. Tepsiye yerleştiriyorum. Şöyle elimizde de birazcık şeklinin daha güzel olmasını sağlayalım. Ve eğer çok yumuşak yaptıysanız sandviç ekmeklerini hafif un serpebilirsiniz üzerine ki buzdolabı poşeti kapattığınızda yapışmaması için. Mutlaka şeklin düzgün olmasına çok özen gösteririm. Eğer şekil verdiğinizde yayılma oluyorsa hamurunuz çok fazla yumuşak olmuş demektir ve sonrasında kesinlikle çok kabarmaz ekmekleriniz. Buna da çok dikkat edin. Bir saat tepsi mayası yaptım. Bir adet yumurta sarının içine bir tatlı kaşığı süt, üç damla kadar şöyle pekmez damlattım ve güzelce karıştırıyorum. Yumurta sarılarının üzerine sürüyorum. Yazın sıcak havada yapacaksanız mutlaka öncesinde yumurta sarısını sürmeye özen gösterin. Aksi halde o mayayı söndürmüş olursunuz. Öncesinde yüz seksen derece fırını güzelce ısıttım beş dakika ve orta rafta kızarana kadar yaklaşık benim fırında otuz beş dakika kadar zamanda pişti. Fırından çıkınca ilk sıcaklığı çıkana kadar üzerine temiz bez örttüm. Yumuşaklığını görüyorsunuz. üç gün dahi bayatlamıyor. Kesinlikle denenmeye değer bir tarif oluyor. Çocuklarınızın beslenmesini gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şu anda ilk sıcaklığıyla da hemen sizlere kıvamını gösteriyorum arkadaşlar. Soğuduktan sonra tamamen içini çeken sünger gibi ekmekler oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.